Hepinize merhaba, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber takılarımı puanlayacağım. Ve hem size takılarımı göstermek, göstermiş olacağım hem de en sevdiğim takımı göreceksiniz. Ne bileyim, kendi takılama, takılarıma verdiğim puanı göreceksiniz. Hadi gelin geçelim. Bu kutunun içinde benim takılarım var böyle. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar bu takı değil. İlk öncesi bu metre arkadaşlar. Bakın böyle uzanan metre. O yüzden bunun takı ol değil. Bu da takı değil. Öyle böylesine bir taş. Tırnaklarıma bakar mısınız arkadaşlar? Gitgide de uzanıyor. Bakım yapıyorum çünkü tırnaklarıma. Böyle. Bu da takı değildi. Asıl takılarım burada. Bakın bu kadar takılarım var size göstereyim. Haydi geçelim. İlk önce en çok bilekliğim var. Ee, böyle bir tane bilekliğim var. Bu bilekliğimi çok seviyorum. Buna on üzerinden dokuz veriyorum. Çünkü e, bu yerleri birazcık noktaları balaca olsaydı o zaman da daha güzel olurdu. Bir böyle peçetenin üstüne takılarımı koyacağım. Buna, bu takıma dokuz üzerinden ben on, on üzerinden dokuz veriyorum. dokuz üzerinden on diyorum ya. Şöyle bir tane bilek, e, bilekliğim var. Bu bileklik arkadaşlar arkadaş bilekliği, best friend bilekliği. Bende bunun iki tanesi vardı. Aslında bu iki tanesi de benim bilekliğimdi. Arkadaşımın doğum gününde bir bilekliğimi ona hediye ettim. Şimdi beraber takıyoruz best friend olarak ama ben okula gittiğim için çıkarıyorum, takmıyorum. Bazı günler falan filan takıyorum. Buna on üzerinden on veriyorum. Arkadaşım da çok seviyor. Ben de çok seviyorum çünkü. Böyle koyayım. Ee, sonra oh, bu biraz kötü olabilir ama e, eskiden bunlar modaydı. Arkadaşlar eskiden böyle e, küpeler modaydı. Böyle takıyordular. Kızlar geziyordular. Şarşarlı şarşarlı. Ama şimdi modası tabii ki kalmadı. Bunu hiç beğenmiyorum. Ee, arkadaşım almıştı eskiden moda, moda olarken böyle şeyler. Ama şimdi takmıyorum. Ama yine de saklıyorum çünkü arkadaşımdan bana bir hatıra. Buna on üzerinden on üzerinden arkadaşlar dört veriyorum. Çünkü dediğim gibi sevmiyorum öyle çok da.
Burada bir tane böyle ay, ucuna başka bir şey takılmış. Bunun yerine koyayım. Bunun hala sırası gelip çatmadı. Böyle bir tane kolyem var benim. Bu kolyemi çok seviyorum. Buna da on üzerinden on veriyorum. Çok güzel bir kolye. Bayılıyorum ben buna. Sonra bir tane
Ay, get uzan da.
sonra bir tane böyle bilekliğim var mavi renkte.
Sən çox bezdirdin ha.
<clears throat> Bu da çok güzel. Bunu da çok seviyorum. Buna da on üzerinden sekiz veriyorum. Sonra bir tane böyle buna ee, bunu da seviyorum sevmesini ama yani öyle çok da takmış değilim. Buna kaç vereyim? Buna da on üzerinden yedi veriyorum.
Ay, döyəcəm.
Çünkü bu da güzel ama öyle çok takmıyorum. Ee, bir tane böyle kristal kuvarsın, kuvars diyorlar buna. Evet, kuvarsın var arkadaşlar. Bunu da çok seviyorum. Çok güzel. Buna on üzerinden on veriyorum. Benim aşırı cütlüklerim geliyor. En sevdiğim bileziklerim geliyor. Bir saniye çıkartamadım. Bir saniye çıkartayım, evet. Bir bu. Bunu çok seviyorum. Bunu da yine on üzerinden on veriyorum. Bunu öyle de çok sevmiyorum ama bu da hoşuma gidiyor. Buna da hop böyle tutayım. Buna da on üzerinden yedi veriyorum. Arkadaşlar burada benim tokam var. Buna <laughs> vermeyeceğim hiçbir şey. Aralarında toka da var çünkü. Burada benim en kendime en güzel böyle beyaz beyaz takımların üstünden gelen en güzel şeyim kolyem.
Sırğası var qulağında.
Böyle bakın şimdi altındaki e, buradan kola çık şu, e, kofta diyelim Azerbaycanlı olduğu için. Bakın bunun üstünde bu o kadar güzel kalıyor ki ben çok seviyorum. Benim bir tane böyle beyaz takımım var. Ona da çok güzel gidiyor. Buna da yine dediğim gibi on üzerinden on veriyorum. Şimdi durup yazmayın ki bana hepsine on verdin, on verdin. Hayır. Sevdiklerime on veriyorum. Ortalar ne bileyim onda sekiz, onda dokuz falan filan veriyorum.
Çünkü bazıları var ki gerçekten onları çok seviyorum ve onda on, on üzerinden on falan filan vermeye çalışıyorum. Burada bir tane kırmızı bilekliğim var. Buna on üzerinden altı veriyorum.
Anamın
Bunu o kadar da sevmiyorum.
Sonra qoymuş.
Renk olarak
İş yerinin yaxınlarında baxdım.
sevmiyorum.
İndi çıxırdı.
Ee, sonra bu arkadaşlar benim çok eskiden bir tane kolyem vardı da bunun ucuna takılmış, evet. Çok eskiden bir tane böyle kolyem vardı benim.
Bir yerinə
Ama kırıldı bu. Bunu da çok seviyordum. Çok güzeldi ama artık eskidiği için böyle biraz insan burası da kalıyordu. Çok güzeldi. Bunu artık beğenmiyorum. O yüzden on üzerinden bir veriyorum. Çünkü hiç beğenmiyorum. Diğer kalan şeyler yüzükler, sonra böyle küpeler. Kulağımdaki farklı bir küpe ve küpe hem de kızıl arkadaşlar. Yeni aldım. <clears throat> Ay, hepsini böyle karıştırıyorum ya elimde. Sonra burada bir tane hmm, Müslümanların ne bileyim Kerba, Kerbela'ya falan giderken taktığı yüzük var bende. Böyle din yüzüğü, din yüzük diyebiliriz. Böyle. Çok seviyorum bunu da. Çok güzel. Mesela için kenardan çok güzel görüntü veriyor. O yüzden buna on üzerinden on veriyorum. Zaten buna hiç kimse düşük puan vermez. Çünkü din yüzüğü arkadaşlar. Dine, imama yakın bir yüzük. Sonra böyle burada yüzüklerimi göstereceğim size. İlk önce elime bir alayım bütün yüzüklerimi. Evet, böyle bu kadar da yüzüğüm var. Yüzüğümü bir sayayım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane yüzüğüm var. altı tane miydi? Ama benim altı arkadaşlar yedi tane. Bu da dediğim gibi yüzük. yedi tane yüzüğüm var. Bunu gösterdim. Buna on üzerinden on veriyorum. Sonra bu da güzel bir yüzük ama yıl üstünde yolka olduğu için, yılbaşı ağacı olduğu için yani pek Pek kullanışlı bir şey değil yani. Her gün takmaya, takmaya değmez. Çünkü dediğim gibi üstünde yılbaşı ağacı var yani. Ne alaka? O yüzden buna da yine güzel olduğu için on üzerinden dokuz vereceğim. Bak bunu aşırı derecede seviyorum. Bu yüzüğüm çok güzel ya. Benim böyle yüzüklere takıntım var. Nerede siyah renkte böyle karışık bir renkte yüzük gördüm hemen almak isterim. Ve bunun içindeki gül beni bayağı bir etkiledi. Hemen cacık aldım. Böyle. Bu da güzel. Buna da on üzerinden on veriyorum. Bu da güzel. Bunu da seviyorum. Bunu da kullanışlı takabilirsin. on üzerinden on veriyorum. Hatta şimdi takıyorum. Kaç gündür yüzük takmıyordum parmağıma zaten. Heh. Sonra bunu, bunu o kadar seviyorum ki çok güzel. Bu bana kimdense kalan bir hatıra. Arkadaşım vermişti bana. Bunu çok güzel. Buna da on üzerinden on veriyorum. Sonra annemin bir tane tek taşı vardı. Böyle bir tek taş. Yüzük annemin. Böyle. Ama şimdi annemin e, parmağına olmuyor. Annem e, babamla ilk defa evlenirken babam atam almıştı. Bu parmağına oluyordu annemin. Artık gör, üstünden kaç yıl geçti, artık olmayabilir parmağına annemin de. Buna da şimdi ben işletiyorum ama benim de parmağım hala olmuyor. Elimden bir hatıra olarak saklayacağım bunu da. on üzerinden on veriyorum çünkü çok seviyorum. Akırda kendimin kend, kendimin kendine kendime yaptığı e, bir yüzük var. Beyaz renkte böyle muncuklarla düzülmüş bir yüzük. Böyle göstereyim. Bu da güzel. Bunu da seviyorum çünkü parmağıma oluyor. Bakın böyle, hatta takayım da göstereyim de. Bakın böyle. Bunu da çok sevdiğim için on üzerinden on veriyorum. Bu da diğer parmağımda kalsın. Tam burada bilekliğim var. Bu bilekliğimi de aşırı derecede seviyorum. Bunu on üzerinden sekiz veriyorum. Ayak bilekliğimize de takabiliriz. Burada bir tane tokam var. Bu küçüklük tokam benim. Hala da saklıyorum. Artık üstünden kaç yıl geçti.
Yani buna puan vermeme ihtiyaç yok. Zaten biliyorlar ne puan vereceğimi. on üzerinden on tabii ki de. Burada bir tane böyle küpelerim var. Bunları en çok düğüne gider, e, bunları hiç işletmiyorum. Düğüne giderken diyecektim ama ben bunu gittiğim düğünlerde takmadım. Hiçbir kere bile olsa kulağıma takmadım. Çünkü sevmiyorum ama yine de saklıyorum böyle dalı böyle olan. Buna da on üzerinden sıfır, sıfır ve sıfır veriyorum. Aa, arkadaşlar benim sekiz tane yüzüğüm varmış. sekiz tane. Biri de burada. Bu da böyle bir yüzük. Böyle. Ama beğenmiyorum. Evet, çok da beğenmiyorum.
Mən içəri girsəm amma sizə döyəcəm.
Orta puan. Onda altı veriyorum.
Qurana and olsun döyəcəm.
on üzerinden altı veriyorum. Evet, şimdi şimdi son olarak bir, bir, iki, beş tane altı tane falan kaldı. Bu arkadaşlar küçük bir parça. Bunu puan vermeme ihtiyaç yok. Sonra burada böyle bir tane ip var. Burada beyazca sarı renkte e, bilekliğimin parçası. Ve içinde başka bir şey kalmıyor. Ay. Evet, bakın. Burada da bunlar var. Bunlar da küpe. Bu küpemi çok seviyorum. Bu küpemi aşırı derecede seviyorum. Çok güzel. on üzerinden on. Bunlar da çok tatlı. on üzerinden dokuz veriyorum. Bunu itirdim, bir tayık aldım. on üzerinden sekiz. on üzerinden de buna on üzerinden üç veriyorum buna. Bunlar da küpe e, şeyleri arkadaşlar. Küpe dalları. Küpe takıyorsunuz bunları falan filan. Bu kadar. Umarım bugünkü videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı ve videolarımı paylaşmayı sizleri seviyorum. Görüşürüz.